Amerikan endeksleri yüzde üçlük sert satış sonrası kritik seviyelerde. Teknoloji ağırlıklı Nasdaq tepe noktasına göre yüzde yirmi bir gerileyerek ayı piyasasına girdi. S and P kritik öneme sahip dört bin iki yüz desteğinin altında kapattı. Vadeli fiyatlar daha önce iki kez denenen dört bin yüz yetmiş ila dört bin iki yüz bölgesinde tutunuyor. Tahvil ve emtia piyasalarından çelişkili sinyaller geliyor. Amerikan on yıllık tahvil faizleri yavaşlama endişesiyle yeniden yüzde iki nokta sekiz seviyesinin altına geriledi. Enerji fiyatları Rusya'nın Bulgaristan ve Polonya'ya doğal gaz vermeyi keseceği açıklaması üzerine yükseliyor. Yüksek betalı Borsa İstanbul, küresel satış dalgasından payına düşeni fazlasıyla alıyor. Güçlü ilk çeyrek karlarına rağmen M S C I Türkiye yüzde iki nokta dokuz kayıpla en kötü performans gösteren gelişmekte olan borsalar arasında yer alıyor. Dünya borsalarındaki satışa paralel Borsa İstanbul'da hafif satıcılı bir açılış öngörüyoruz. Endeks için destek ve direnç seviyeleri iki bin üç yüz doksan ve iki bin dört yüz altmış beş. Beklentilerin üzerinde kar açıklayan Aselsan, Otokar ve T A V'ın endekse göre sınırlı pozitif ayrışmasını bekliyoruz. Endekse göre güçlü olan ve veya destek seviyelerindeki hisseler Alarko, Aygaz, Koç Holding, Şişe, Tekfen ve Turkcell. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.